Bu videoda yukarıdaki süre dolduğunda yerlerimiz değişiyor. Süre bitene kadar akıllıca tuzaklar yapmalıyız ve rakibini dört kere öldüren kazanır. Hey, bu arada videolarım hoşuna gidiyorsa abone olmayı unutma. Çünkü üç yüz bin abone olmama gerçekten çok az kaldı ve bu ancak senin sayende olabilir. Abone olup videoyu beğendiysen hadi videoya geçelim. Sakinsin değil mi şu an? Az önce bir anda yok oldun da.
Tamam tamam, şu an sakinim.
Biliyorsundur kuralları, beş kere rakibini yenen kazanıyor.
Tamam, evet hazırım.
Ee, o zaman hazırsan başladı.
Tutamıyorum kendimi, hadi.
Nereye gideceğim bilmiyorum. Bu arada çölün tam ortasındayım. Aha, köy var orada. Hadi artık golem, ölür müsün? Bu arada beş dakikamız var. Bunu biliyor muydun?
beş dakika mı?
Ha, <laughs> evet.
Nasıl ya?
Sohbette on saniye kala yazı çıkıyor ve yani on saniyede ne yaparsan artık. Oh, sonunda.
Çok güzel bir şey buldum şu an var ya. Hemen beş dakika geçti. Hemen beş dakika geçsin.
Ne, ne buldun lan? <laughs>
Hayır hayır, çok güzel, şok olacaksın buna.
Tamam bak, o zaman ikimiz de aynı anda söylüyoruz, tamam mı? Ama mikrofonlarımız kapalı.
Tamam. Piramide atlayacağım arkadaşlar ve son anda patlayacak. Tam atlayacağım süreden şu aşağıya açacağım. Şurayı kıracağım arkadaşlar ve tam düşerken patlatacağım. Hatta T N T tam patlarken onu düşürürüz. Dur şu an elle kıracağım bunu hemen. Öyle bir zamanlama ayarlamamız lazım ki sıfır saniyenin sıfır saniyesinde burayı patlatacağız arkadaşlar. <laughs> Bakalım ne olacak. Umarım kandırabiliriz. Tıs sesi gelecek. Yok, kaçamaz canım. Kaçma ihtimali yok. Tabii bloğu varsa kaçar. Yani bloğu olmaması için dua edeceğiz o yüzden. Ama hazırım. Şimdi beş dakika boyunca kapıda güneşi izleyeceğiz. Evet.
Ben kesinlikle burada bir tane kule yapacağım ve kulenin üzerinden atlayacağım. Çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok. Odun yok etrafta ve etrafı şöyle baktığımda kumdan başka hiçbir şey yok. Gerçekten şanssızız yani. Beni yenebileceğini düşünüyor musun?
Bak bu taktik çok güzel şimdi. Bu gerçekten düşünemeyeceğiniz bir şey. O yüzden ilk el bende.
Bak şu an geriyorsun beni bu arada.
Sen ne yaptın peki? İpucu ver bakalım birazcık.
Eğer ki seninkinde ölmezsem sen benimkinde kesinlikle öleceksin.
Oo, o kadar iddialı.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama ama işte bak korkuyorum. Öyle bir öyle bir şey söyledin ki beş dakikanın hemen geçmesini falan istiyorsun.
Abi evet ama benimki gerçekten fena.
Acı verici bir şekilde mi öleceğim yoksa nasıl öleceğim? Anlasana. <laughs>
Yani şöyle acı çekeceksin ama psikolojik olarak. Ya bunu nasıl yaparsın bana? Bu bir insana yapılmayacak bir şey çünkü.
Tamam, ben de hazırım. Şu an sürenin dolmasını bekliyorum. Aa, aslında buraya gidebilirmişim. Çok mantıklıymış ama görmedim. Şurada başladık, buraya geldim hemen. Bu arada ölmezsek bir el daha devam edecek. Yani sürekli döngüye gireceğiz. Haberin olsun.
<laughs> Oy.
İkimiz de ölmezsek çok epik olur.
Hadi bakalım.
Oh, yer değişmesi on saniye.
Oha. Aa.
Tamam, hazırım, hazırım, hazırım. Bunu yapabilirsin.
Hadi hadi.
Bunu yapabilirsin Mert. Hadi.
Lütfen lütfen tam zamanında olsun.
Hadi.
Hadi.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Oo. Ya.
Oh, hayır.
<laughs>
Ay, Sen öldün. İlk başta sen öldün.
Abi ama oha ya, bu kadar basit bir şey beklemiyordum ya.
Yes. <laughs>
<laughs>
Basınç plakasının tam üzerinde böyle başladım. Ses de <laughs> gelmedi. Patladım sonra.
Ah ya, bir, iki saniye kala falan atlamam lazımdı. Ben hiç beklemiyordum yüksekten atlamayı ya.
Of. Tamam o zaman bir sıfır şu an öndeyim.
Ama kabul et, çok güzel bir şeydi, denemeydi benimki. Olsaydı.
Bu arada benim de aklıma geldi, yanımda Temple vardı ama hiç beklemiyordum bu arada senin böyle bir şey yapacağını.
Ama bu maç bitmedi Aphernix. Şimdi ikinci maç bittin sen.
<laughs> Şimdi birazcık daha farklı bir biyoma geldik. Az önce odun yoktu çünkü. Seni burada yeneceğim.
Hayır. Ben seni burada yeneceğim. Tam burada.
<laughs> Arkadaşlar sizce kim yener bu arada? Yorumlara yazın. Ben mi yenerim, wollech mi yener?
Şimdiden tahmin edin.
Aynen, yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman hazırsan başlatıyorum.
Hadi.
Başladı, hadi koş.
Koş.
<laughs> Tamam, önce odun lazım bana. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Yapacağım şey için birazcık odun lazım ama bana.
Şimdi yine ne yapacaksın sen ya? Ben artık korkmaya başladım.
Patlamaya hazır ol diyeyim sadece. <laughs>
Oho. Oha, bu beni korkuttu.
Ama, ama az önce yaptığın şeyle değil. Ya bu arada onu da söyleyeyim. Aynı şeyleri yapmak yasak.
Ha tamam, okey.
Tamam, şuradan madene gidebilir miyim? Lütfen lütfen.
Bak şimdi madende ne işin var senin, ne alaka?
Oha, mineshaft buldum hatta. <laughs> Let's go.
Oha, ne dönüyor acaba ya?
Sen ne yapacaksın? Mikrofonu kapatıp söyleyelim mi izleyicilere, sürpriz mi olsun?
Yo yo, söyleyeceğim ben. Bunu söylemem lazım arkadaşlara.
Tamam tamam, mikrofonu kapattım. Şimdi onu creeper'lara yem edeceğim. Yani creeper'lar onu patlatacak. O yüzden bir tane kalkan yapmam lazım acilinden. Şu demiri alsam yeterli hocam. Eyvallah. Şöyle bir tane kalkan yapıyorum. Okey. Şöyle bir tane de balta. Tamam, hazırız.
Arkadaşlar efsane bir planım var. Gelin şimdi şöyle. Önce onun planından korunmak için kendime kova falan yapacağım. Kova ve kalkan yapacağım. İşte patlama dediği için kalkan kesinlikle yapacağım. Ama asıl olay ne biliyor musunuz? Bir tane lav piti bulacağım ve oradan aşağı atlayacağım. Tam o sırada gelecek ve kurtulma imkanı olmayacak. Şimdi lav piti şurada bir yerde görmüştüm. Onu tekrar bulmam lazım acilen. Mekan burası arkadaşlar. Şimdi burayı şöyle güzel bir atlama alanı yapacağım. Tabii ondan önce biraz demire ihtiyacım var. Onun, onun tuzağından korunmak için. Merhaba köpüş, burada Aphernix'in ölümünü izleyeceksin.
Ama şöyle bir sorunumuz var ki creeper'ları toplamak için bir tane alana ihtiyacımız var bizim. Onun için kırık taş gerekiyor. Ne yaptığını söyledim mi?
Evet, konuştum arkadaşlarla ve arkadaşlar şu an benim kazanacağımı gayet iyi anladı. Değil mi arkadaşlar?
Aa, hayır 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 hayır.
<laughs>
Ben ben öleceğim galiba. <laughs>
Nasıl, normal mi öleceksin?
Evet.
Hayır hayır hayır, seni ben öldüreceğim, ölmemen lazım.
Tamam, gelin bakalım benimle. Ee, yaklaşmamam lazım ama. Şöyle birazcık daha kırık taş alayım. Burada da bunlardan var. Siz gelmeyin abi. Hazır mı senin tuzağın?
Ben hazırım da sen ne yapıyorsun öyle, yok gelmeyin gitmeyin falan, ne oluyor?
Oo, on saniye.
on saniye.
Tamam tamam tamam, gelmeyin. Siz burada gelmeyin. Hadi. Bir. Atladım. Ha, hayır.
Oo!
O ölmedim.
Ya olamaz.
Yes.
Olamaz.
Yes.
Ya lavın içinde doğdum.
Yes. Direkt lava. Ben bile yanıyordum geldiğimde. <laughs>
Nasıl creeper'lar patlatmadı mı seni?
Oo. Kalkan yapmıştım kendime. <laughs>
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle doğdum, direkt lavın içindeydim ben.
O kadar hazırlıklı gelmiştim ki şöyle kalkanı çekerek geldim böyle.
<laughs> Bak çok mantıklıydı.
Hayattayım ya.
Ben de ben de yaptım ama lava etki etmiyor kalkan.
Evet, ama o yüzden su yapmıştım ben. Ateşli bir şey yapma ihtimaline karşı.
Oha, her şey hazır.
<laughs> Her şeyi hazırladım.
<laughs> Her şey var. Ya gerçekten böyle bir şey olamaz ya. Tamam, bir bir. Tamam, hazırsan o zaman.
Hadi hazırım.
Başladı hadi. Ben nereye gideceğim burada? Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Benim şu an fikrim yok ama bir şeyler bulacağıma eminim ya.
Ben etrafı gezmeye başlayayım çünkü rastgele bir yerdeyiz ya. Onunla alakalı bir şeyler bulurum yani. Tamam, şimdi şöyle bir etrafı gezebileceğimiz bir şey yapalım. Bir de bir de tabii ki de mikrofonu kapatarak söyleyeceğim bunu. Dalış tüpü.
Oh, başladı yine.
Evet, dalış dalış tüpü yapacağım kendime. <laughs> Çünkü şurada okyanus var ve okyanustan onu boğabilirim bence. Ama onun için bir gezmeye başlayalım. En kötü şuradaki lava gideriz. Yani kimse karşı tarafa acıyacağımı söylemedi bu videoda. <laughs>
Arkadaşlar şu an bir planım yok ama onun şeyinden korunmak için klasik her şeyimi yapmam lazım. Şöyle hızlıca kova ve yine kalkan yapmam lazım. Ne olur ne olmaz ama bakalım bu sefer çok farklı bir şey yapabilir. Bunu biliyor çünkü. Ne olacak bilmiyorum. Ben ne yapsam diye soruyorsanız hiçbir fikrim yok. Birazcık maden yapacağım şu an. Aa, bir dakika, bu ne? Burada bir şey var. Oo, örümcek spawner'ı var. Bir dakika. Aklıma çok iyi bir şey geldi arkadaşlar. Oo, burada demir de var. Tamam tamam. Bir saniye, çok güzel bir şey yapacağız.
Evet, ben izleyicilere fikrimi anlattım.
Ha, ne ara buldun da anlattın ya.
Aslında bul- bulmadım ama gidiyorum şu an. Bulacağım umarım.
Ben de bir şeyler bulacağım ve çok güzel olacak. Çok bomba bir şey yapıyorum Mert. Hazır ol.
<laughs> O benimki kadar olamaz bu arada.
Hazır ol. Bu ölüm yarış tarihinde görülmemiş bir şey yapacağım yani. Bilgin olsun.
O kadar diyorsun.
Evet, o kadar.
Tamam, şurada birazcık dinlenelim. Diğer videoları izledim mi bilmiyorum ölüm yarışının önceki videolarını ama onlardan daha mı iyi?
Hepsi, hepsini izledim. Bu arada like'ımı da attım tam yetişsin diye. Bir sonraki videoda ben geleyim diye yani rakip olarak.
Oo.
O yüzden iddialıyım bu sefer.
Evet, bu arada bak ben geldim, mekanıma geldim. Seni bekliyorum şu an. Yapmanı ve beş dakikanın dolmasını bekliyorum. Buradan çıkamazsın. Ayrıca izleyiciler de şu an biz beklerken sıradaki bölümde kimin gelmesi, hangi YouTuber'ın gelmesi gerektiğini yorumlara yazsınlar. Peki ben seninkinden korkmalı mıyım?
Sen bayağı korkacaksın çünkü tuhaf bir şey. Tırsacaksın yani, bir mide bulandırıcı.
Eyvah. Tahmin ettiği bir şey olabilir mi?
Aklına bile gelmeyecek var. Ufacık bile tahmin edemezsin bunu.
O kadar diyorsun.
O kadar.
Aa, sekiz saniye kaldı. Dur, şunu kırmam lazım.
Şu an olmaz mı?
Şunu kırmam lazım.
Hazır değil bu arada benim.
Lütfen. Aa! E, wollech?
Aa, ben hazır değildim.
<laughs> Bir dakika. Sen mağara örümceğine mi öldün? Nasıl yani?
Evet, sana çok güzel tuzak hazırlıyordum, yetiştiremedim.
Ama başlamadan bitmiş oldu bu. Ee, e, öldün bak.
Evet ve ben de ölmedim bu arada.
Wollech mağara örümceği tarafından katledildi.
Ha, yani ama senin tuzağına ölmedim.
Ha sen benim tuzağımın olduğu yere teleportlandın ve ölmedin mi?
Evet şu an hayattayım ve su kovam var. Güzel bir denemeydi bu arada ama burada sonsuza kadar hayatta kalabilirim.
Şu an o zaman iki bir.
Aynen iki bir kazandım.
Yani öndeyim. Evet, bir, bir tık öyle oldu.
Senin şansın yaver gitti. Ben sürenin bu kadar hızlı biteceğini bilmiyordum. O yüzden hadi sayılmasın, normalde de sayılsın. iki bir öndesin.
Bahaneler başladı. Bahaneler başladı.
Tamamen şans.
Ba- ba- başladı. <laughs>
<chuckles> Koş.
Koş. İşte bu. Köy var bir tane.
Çok güzel. Tam istediğim şey hemen yanımızdaymış ya. Hop.
O bir, bir saniye, nasıl buldun onu?
<chuckles> Ay, direkt yanımızdaymış ve çok güzel bir şey yapacağım şimdi.
Çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Hatta benim bir küreye de ihtiyacım var.
Sen ne yapıyorsun? Benim mezarımı mı kazıyorsun ya?
<laughs>
Kürek falan ne yapacaksın?
Çok mantıklı bir tuzağım var ama zamanım yetmeyecek diye çok korkuyorum şu an.
Umarım yetmez. Umarım yetmez.
Tamam, bu arada söyleyeceğim ben izleyicilere. Sen de söyle hemen.
Hadi tamam hadi.
Şimdi yukarıya bir tane küp inşa edeceğim. Topraktan kocaman bir küp. Küpün içi de suyla kaplı olacak. Tabii kaçmasını zorlaştırmak için daha fazla toprak olacak içinde. Yani toprakları kırması gerekiyor sürekli. Buradan çıkabileceğini çok düşünmüyorum ama deneyeceğiz. Tamam, toplamda bu kadar toprağım var ve bu topraklarla umarım yapabilirim. Tamam, öncelikle burası bir merkezimiz olacak. Merkezden çıkmaması gerekiyor ve etrafını sularla kaplayacağız. Tabii bana bir tane daha su lazım. Tamam, şu an sınırsız su kaynağımız var, harika.
Arkadaşlar şimdi burada taş kazıyorum. Elimde lavım var. Dağın tepesine çıkacağız. Gökyüzünden en üstüne çıkacağız. Sonra yeri tamamen cobblestone yapacağız. Üstüne de lav dökeceğiz arkadaşlar. Ve buraya T P olduğu an aşağı kazarsa yeryüzüne düşecek. Kazamazsa da lavın içinde cayır cayır ölecek arkadaşlar. O yüzden bol bol şu an taş kazıyorum. Bize bayağı bir taş lazım. Hem gökyüzüne çıkacağız hem oraya bir zemin hazırlayacağız. Umarım suyu yoktur. Çünkü kaçma ihtimali yüzde sıfır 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 bir. Şimdi kazmam kırılana kadar bayağı bir kırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yukarı doğru çıkıyorum şimdi. Buradan başladım. Bayağı bir tepeye çıkacağız arkadaşlar. Bu yükseklikten yaşama ihtimali yok ama atlamayacağız arkadaşlar. Şimdi köşeleri de kapatıyoruz arkadaşlar. Buraya lav dökeceğim. Burası da kapanmış olacak. Ve aşağı kazarsa buradan aşağı direkt düşecek, yeri boylayacak. Burası da olmayacak. Tamamen burada hazır tuzağımız şu an hazır mesela arkadaşlar. Burayı da kıracağım. Buradan buraya atlama ihtimali de olmasın. Şöyle tamamdır. Yapacağım hareket şu arkadaşlar. Tak tak. Sonra lavı da buraya koyduğum an cayır cayır yanmasını planlıyoruz bakalım.
Şu an bu arada buradan kaçmam bence imkansız.
Kaçmalı yine, yine kaçmalı bir şey yapmış ya.
Evet, hapishaneden kaçış haritası gibi bir şey yani gerçekten.
Ama bu sefer sen de kurtulamayacaksın. Yani imkanın yok.
O kadar diyorsun. E az önce de öyle dedin.
O kadar.
Öldün kendininkine.
Ama az önce sürem yetmedi. Sürem yetmedi. Çok zordu çünkü.
Bu arada süre çok az kaldı. Ben umarım yetiştirebilirim.
Benim her şeyim hazır şu an.
Bir de basit bir tuzak yap yapmışsın yani.
Evet. Çok basit ama akıllıca bir şey.
Hmm. Tamam, şimdi buranın üstünü de kapatayım. Daha fazla yapmak istiyorum da zamanım dolmak üzere. Tamam, toprak tam yetti neredeyse. Ve toprak diyerek aslında sana birazcık spoiler vermiş olabilirim.
E, oha toprak ne alaka? Ne yapacaksın?
Sana özel bir yer yaptım.
<chuckles> Benim için bir ölüm alanı yapmış topraktan hem de.
<laughs> Ama şu şekilde hayatta kalabilirim bence birazcık. iki, bir. Aa, hayır. Oha.
O!
Neredeyim? Hayır.
Aa, bu ne? Bir dakika, buradan çıkabilirim.
Ya suyu alamadım. Suyu orada bıraktım.
Yes! Tamam, kazandım. Bir dakika, benim buna da bir... Hop tamam. Senin tuzağında da ölmem. <laughs>
Ya böyle bir şey olabilir mi? Boğulmamak için suyu alıp bırakıyordum sürekli. Su orada kaldı, teleport attı.
Ya hem yandın hem aşağı düştün. Aşağı düşerek mi öldün, yanarak mı öldün?
Yanarak öldüm gene.
<laughs>
Hiç yanmak zevkli değil. Şu an iki iki oldu değil mi?
Evet, şu an iki iki.
Hazırsan başlatıyorum.
Hazırım, hadi bakalım. Şu an eşitliği bozmaya hazırım. Yani üç bir, üç iki olacak. Ben üç iki yapacağım yani.
Üzerime gelme, üzerime gelme.
Ah tamam. Aha tamam.
Dik- dikkatini dağıtmak için başladı çünkü.
Hayır.
<laughs> Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor şu an. Düşünmeden başlamak istemezdim ama o bir dakika. Güzel bir şey var şu an karşımda.
Ne gördün yine ya?
Oo, fena değil. Keşke balta da çıksaydı.
Geçen iki el önce yapamadığım şeyi yapacağım şimdi. Hazır mısın?
Oo.
Tabii bulabilirsem umarım. Evet, o benim içimde kaldı çünkü yapmak istiyorum.
Sen onu göstermedin değil mi bana?
Hayır, hiç görmedin onu ve bu sefer gerçekten yapacağım. Zamanım yettiği kadar yetiştirmeye çalışacağım bunu.
Ha, hatta şey, sen onu hazırlarken ölmüştün.
Evet, <laughs> evet. Çok tehlikeli çünkü.
Sen öldüysen onu yaparken büyük bir ihtimalle ben yaşayamam.
<chuckles> Tam olarak aynı şekilde.
Tamam, şimdi chat'e dikkatlice bak.
Ne yapacaksın? Oha, bir dakika, ne alaka Nether?
Oo, çok güzel bir yerdeyim şu an.
Ya Nether'da ne yapıyor olabilirsin?
Hayır, Nether'a nasıl geldiğimi de sorgulamadın.
Hayır tamam gitti diyelim de orada ne yapacağız? Ya abi korkmaya başladım ya.
Hayatta buradan çıkamazsın. Sadece buradan çıkabilmek için bir eşyaya ihtiyacın var.
Oha bir eş, bir dakika. Nasıl yani ya? <laughs> Şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor biliyor musun? Sıfır.
Şu an sadece seni bekliyorum. Hatta dur, izleyiciler öğrensin diye mikrofonu kapatıp söyleyeceğim. Buradan kurtulmak için sadece büyülü altın elma ihtiyacı var. Ki o da şüpheli çünkü o kadar büyük bir lav havuzu ki. Aa, ama bir problemimiz var sanırım. Ah tamam, ee, gelmiyor şu an.
Arkadaşlar ben de şu an spawnların üstüne geldim. Burada bir sürü örümcek spawn olacak. beş dakika daha çok süremiz var. O yüzden burada spawn olacaklar. Burayı da kapatacağım şöyle. Ondan sonra bir sürü örümcek de olacak. Ve umarım ölür. Hepsi zehirli olduğu için bu arada yaşama ihtimali yok gibi bir şey.
Yer değiştirmeye dokuz saniye.
Aha. Hadi.
Hadi.
iki, bir.
Hadi. Yes. Oh hayır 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 hayır. Nereye düştüm ben? Oh! Hayır, yarım kalp canım kaldı. Aa!
Hayır ya, hayır ya. Lavımı attın, ciddi misin ya? İnanmıyorum ya. Abi ya. Of. Çok kötü öldüm ya.
Oh yes, let's go. Ama ben de öleceğim. Yapacak bir şey yok <laughs> arkadaşlar. Şu an çok tehlikeli bir tuzakmış. <laughs> Oğlum bu nasıl aklına geldi?
O kadar içimde kalmıştı ki bu tuzak. Of ama seninki çok daha iyiydi ve havada o tekneye binsem bile her türlü ölecektim yani. <laughs> O yüzden çok anlamsız bir savaştı ya.
O zaman yeni yere geldik.
Bakalım burada neler var. Evet sen kaç kaç söyle bakayım ben. Sen aynen biraz konuş bakayım sen arkadaşlarla ben bir...
<clears throat>
Aa!
Hayır.
<laughs> Ama başladın sen ben başlatana kadar.
Koşuyorum, koşuyorum.
Tam başladı. Bununla ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Tamam, aklıma güzel bir fikir geldi aslında. Ama birazcık da demir lazım bana.
Demir iste- isteyen bir şey ne yapabilirsin ya? Hiç akıl yürütemiyorum ya.
Benim de aklıma gelmiyor şu an senin ne yapabileceğin. Ama korkuyorum senden şu an.
Bak, çok akıllıca bir şey yapacağım şu an. Hatta sana direkt spoiler veriyorum. Aşağı düşeceksin. O yüzden suyunu hazırla diyorum bak sana. O kadar spoiler veriyorum.
O kadar.
O kadar. Suyunu hazırla. Sen su kesin su kovası yap ama yine de kurtulamayacaksın düşmekten. Haberin olsun bak.
O zaman su kovası hazırlamayayım. Ama umarım üç tanedir. Umarım üç tanedir. Bir tane daha çık. Yes! İşte bu. Bir tane daha çıktı. Net bendesin bu sefer. Net bendesin.
Tamam, ben şunu bir arkadaşlara anlatıyorum ama hızlıca o zaman.
Tamam, ben de anlatacağım.
Bu kule ne işe yarayacak? Şimdi en üstüne geçeceğiz ve köşelere tabela koyacağız. Hemen örneğini gösteriyorum arkadaşlar hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Evet, şimdi bu tabelaları buraya yerleştireceğiz arkadaşlar şu şekilde. Buraya tabelaları koya koya gideceğiz. Su koyamayacak aşağı düşerken ve en bombası da ne biliyor musunuz? Eğer water M L G yapmaya çalışırsa, yani sudan M L G yapmaya çalışırsa suya tıklamak yerine burada crafting'i açacak. Yani imkanı yok yaşaması. O kadar zekice bir taktik ki.
Tamam, şimdi aklımdaki fikir şu arkadaşlar. Hemen bir tane lav kovası yapmam lazım. Ve etrafı tamamen bloklarla kaplı bir alan yapacağım. Üstünde de lav olacak. Bu sayede dışarıya kaçamayacak yani. Şunlar pişene kadar ben de kırık taş kasayım hemen. Tamam, hazırlamaya başladım. Umarım sürem yeter. Umarım sürem yeter. Birazcık daha yukarıya çıkayım. Bir sürü kırık taşım var.
Ben hazırım. Ölüm tuzağın seni bekliyor.
Ben de hazır olacağım. Şimdi çok az kaldı. Tamam, şimdi buraya koyacağım. İçeriye gireceğim ve kapatacağım etrafımı. Koydum. Tamam. Tamam, kapattım. İşte bu. Tamam, şu an sadece ve sadece beklemem lazım.
Ben de şu an hazırım ve bekliyorum. Hadi bakalım ne olacak.
Aha, beş saniye. dört, üç, A F K bekliyordum.
iki, bir.
Aa, oh, hayır hayır, su almayı unuttum.
Ne? Ne oluyor?
Su almayı unuttum.
Bu ne?
Olamaz. <laughs> Ama kurtulamazmışım ki, çalışma masası var aşağıda. <laughs> Buraya ne yaptım böyle? Buradan imkansız kurtulmam. Abi hadi. Olmuyor, imkansız.
İmkansız.
Bak su almayı unuttum ama su alsam da geçemezmişim burayı.
Ölüm tuzağı.
Bak bu çok acımasızcaydı. Şu an üç üç berabereyiz değil mi?
Evet.
Normalde bak beşte bitiyor ama şu an ben bu roundu kazanan maçı alsın istiyorum.
Hadi bakalım, tamam, altın maç.
Öyle mi diyorsun? Altın maç.
Altın tuzak.
<laughs> Alan kazanır ve gider. Hazırsan son roundu başlatıyorum.
Hadi.
Başladı. Tamam, şimdi benim aciline oduna ihtiyacım var. Klasik bir başlangıç.
Ben de aynısını yapıyorum şu anda tam olarak.
Sence kim alacak? Ben şu an var kesin alacağıma eminim. Ama ne yapacağımı bilmiyorum.
Hmm, ben de düşünüyorum şu an. O yüzden bir şey diyemiyorum.
İzleyiciler de tam olarak benim düşündüğümü düşünüyor olabilir mi? Gördüğüm şey. <laughs> Let's go. Buradan kaçamazsın bence.
Aa, yine kaçmalı bir şey ya. Sen beni niye böyle şeylere bulaştırıyorsun?
<laughs>
<laughs> Benim aklıma çok güzel bir şey geldi ve bu challenge olacak sana. Eğer başarılı olursan kazanabilirsin.
Oo.
Ama başarılı olamazsan kaybedeceksin.
Ya hem maçı kaybedeceğim hem de oo.
Bak sana şans veriyorum yani.
Evet.
Şu an çok riskli. Tamam bak girişi orada. Oo, bu kötü oldu işte. Şu an tahminen kaç dakikamız vardır sence?
Şu an bence üç, üç buçuk dakikamız falan kalmıştır ya. iki dakika falan oldu olmadı yani.
Tamam bekliyorum bekliyorum tamam. Öyle bir zamanlamayla gitmem gerekiyor ki hem ben de ölmeyeyim <laughs> hem de çok iyi bir lokasyona gideyim.
O ne öyle ya? Neymiş ki o? <laughs> Bunu bu arada anlatmam lazım ama tabii senin duymaman <laughs> lazım.
Benim zaten izleyiciler nereye geldiğimi, ne yapmak istediğimi bence çok iyi anladı.
Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Şu an şuraya bir platform yaptım dümdüz. En tepesine gideceğiz. Mert aşağı düşerken buradaki sandığa tıklayabilirse eğer düşerken içinden bu botları almaya çalışacak. Bu botu alıp clutch yaparsa hayatta kalır. Bu botu alıp clutch yapamazsa ölür ve oyunu direkt kazanacağım arkadaşlar. Yani onu zorluyorum, tamamen mahkum etmiyorum. Bu kadar tekne yeter. Hatta şöyle ortalara koyayım ki chest'i aldığında yetişebilsin. Şimdi burayı kırıyorum ve tamamen hazır hale geliyor.
Tamam ben dayanamayacağım artık gidiyorum. Umarım ölmem. Hadi Yunus bana destek ol. Tamam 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 çok iyiyiz çok iyiyiz çok iyiyiz.
Yunus mu? Ne Yunus'u?
Umarım Yunus'a saldırmazlar bu arada. Az önce mikrofonu açık unuttuğumu fark ettim bu arada. Yunus mu derken. <laughs>
<laughs> Evet, ben Yunus olduğunu duydum.
Göreceksin göreceksin.
Abi yine denizli menizli bir şey, korkmaya başladım.
on saniye kala şuraya doğru yüzeceğim ve sağa döneceğim. Ha, yer değişmesine beş saniye.
yedi saniye, altı, beş.
dört, üç, iki, bir, hayır.
Of, ne olacak?
Oh, nereye gidiyorum ben? Bu ne? Ha, sandık vardı alamadım. Hayır ya.
Aa, madenci yorgunluğu verdi bana, kazamıyorum, kaldım burada. Ha, ama Mert ölmüş, şuna bakın.
Ya o.
<laughs> Yes.
Oğlum imkansız. Bunu sen de yapamazsın ki.
Bunu böyle büyük ihtimal ben de yapamam. Bu çünkü Dream'in işi. Dur deniyorum ama. Böyle hop.
Tamam atladın.
Aa, <laughs> İmkansız.
<laughs> Sandık bile açılmadı. Bak.
Çok zor.
Sa- sandığın üzerine çarptım. <laughs> Tamam bak son kez deniyorum. Aa, aldım aldım ama basamadım.
<laughs>
Of ya.
Ya onu yapmak için büyük antrenman yapmak lazım. Çünkü çok zor. Onu alacaksın, koyacaksın, oturacaksın falan.
Aynen <laughs> öyle. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Ya of çok kö- çok kötüyüm bu arada M L G'de ya. Neyse. Güzeldi. Tebrik ediyorum seni. Şöyle
Teşekkür ediyorum. Sizi de tebrik ederim. Biraz zorluydu evet ama ölüm savaşı, yapacak bir şey yok.
yani hiç kazanamayacağım bir şey yaptı adam ya. Neyse.
<laughs>
Bundan sonra gelmesini istediğiniz YouTuber'ları yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
Zorlu rakip yazın ha.